Ekranları başında bizleri izleyen değerli yurttaşlarımız, ayrıca cezaevindeki tutsak arkadaşlarım, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi uzunca bir süre sonra birinci parti olma vasfını kaybetti. Esasen bu yayınlanan sonuçlardan daha fazla başarısız olduğunu düşünenlerdenim, birkaç tanesini söyleyeceğim nedenini. Birincisi şu, en az 3 tane şehir ve 14 tane ilçeyi hileli yollarla kazandılar, seçmen taşıyarak kazandılar. Yani aslında yayınlanan yer kadar yeri kazanmış değiller. Yine yetmedi onlara yetmedi. Sandıkta başaramadıklarını başka yollarla elde etmeye çalıştılar. Yüzlerce yerde tekrar sayım için başvuruda bulundular. Muhalefet partileri neredeyse hiçbir yerde yeniden sayım yaptıramazken Adalet ve Kalkınma Partisi ile ortağı yüzlerce yerde itirazları doğrultusunda yeniden sayımı sağladı. Fakat hiçbir yerde sonuç elde edemediler. Yine bunlara bu da yetmedi kendilerine. Çok sayıda yerde seçimi iptal ettirdiler. Hatta bir tanesi çok ilginç, Hilvan'da güvenlik görevlileri, sandık kurulu başkanları dahil herkese saldırdılar. Saldıranlar şu anda tutuklu, haklarında soruşturma başlatıldı. Torbaları yaktılar ve buna dayanarak Hilvan seçimlerini iptal ettirdiler. 2 Haziran'da Hilvan'da seçim olacak. Bu da yetmedi Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Hileli yollarla daha fazla yerde belediyeyi kazanmak için başvuruda bulundular. Bunlardan bir tanesi Iğdır Tuzluca'ydı. KHK'li olduğu gerekçesiyle seçimi kazanan belediye başkanının mazbatasını verilmesini engellediler ve Tuzluca Belediyesi'ni de hukuksuz bir şekilde gasp ettiler. Van'ı gasp etmeye çalıştılar. Van'ı gasp etmeye çalıştılar. Allah'tan Yüksek Seçim Kurulu buna geçit vermedi. Şimdi de başka bir şeyi tartışıyoruz. Ordu seçimlerini tartışıyoruz. Ordu seçimleri şunun için önemli. Bakın, İyi Parti diyor ki 95 tane sandık kurulu başkanı ve memur üye siyasi parti üyesidir. Diyeceksiniz ki bunda seçmenin ne günahı var? Orada sandık kurulu başkanının siyasi partiye üye olup olmadığını nereden bilebilir ki diyebilirsiniz. Ama unutmayın, İstanbul seçimleri sadece sandık kurulu başkanlarından çok az sayıda kısmı memur değil diye iptal edilmişti. Adalet ve Kalkınma Partisi bunun arkasına sığınarak İstanbul seçimlerini iptal ettirmişti. Ben kişisel olarak her memurun siyasi partiye üye olabileceğine inanıyorum. Neden diye sorarsanız bu ülke
Buyurun tamamlayalım Sayın Tiryaki.
Bu ülkenin Cumhurbaşkanı bir siyasi partinin genel başkanı, bu ülkenin İçişleri Bakanı dahil olmak üzere bütün bakanları siyasi kimlikleriyle seçim çalışması yürüttüler. Ama sıra memurlara gelince Adalet ve Kalkınma Partisi diyor ki onlar siyasi partiye üye olamazlar. Diyor ama gerçekte bunu böyle yapmıyor. Bakın, herhangi bir devlet memuru bir muhalefet partisine üye olsaydı muhtemelen 657 sayılı yasanın 125. maddesine göre onu memuriyetten atarlardı. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'ne ya da ortağına üye olursa bir memur herhangi bir sorun yok. Şimdi asıl mesele şu. Niye itiraz ediliyor ve bu itirazın haklı tarafı şu. 2018'de Adalet ve Kalkınma Partisi sandık kurulu başkanlarının ve bir üyenin siyasi partilerden olmaması için bir yasa değişikliği yaptı. 2018'den beri sandık kurulu başkanları artık siyasi...
Buyurun, buyurun selamlayın.
Şimdi 2018'de bir yasa değişikliği yaptılar ve dediler ki siyasi partilerin bildirdiği kişiler sandık kurulu başkanı olmasın. Kim olsun? Tarafsız olsunlar, memurlar olsun. İyi, memurlar olsun. Peki sizin bildirdiğiniz memurlar aynı zamanda siyasi parti üyesi ise sizce seçmenler buna güvenmeli mi, güvenmemeli mi? İstanbul seçimlerini memur değiller diye sandık kurulu başkanları iptal ettirdiniz. Şimdi eğer o kararınızın arkasındaysanız, 2018 değişikliğinin gerekçesinin arkasındaysanız tam olarak İYİ Parti'nin önergesini kabul etmek durumundasınız ve ordu seçimleri yenilenmek zorunda diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkürler Sayın Tiryaki.